Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Zafer Saygılı. Bugün size kripto para piyasalarından bahsedeceğim. Kripto para piyasalarına yeni başlayan arkadaşlarımıza küçük tavsiyelerde bulunacağım. Ben de kripto para piyasasına bundan yaklaşık 10 yıl önce girdiğimde büyük hatalar yaptım, kayıplar yaşadım. Onun için bu kayıpları yaşamamalarına küçük birkaç tane tavsiyede bulunacağım. Çünkü çevremizdeki birçok insan artık kripto paralara merak salıyor. Yani metroda giderken lise öğrencisinden tutun da mahallemizdeki yaşlı Ayşe, Fatma teyze, Mehmet amcalara kadar herkes kripto para piyasasını merak ediyor. Kolay yoldan zengin olacağını sanıyor herkes. Fakat hiçbir şekilde kolay yoldan zengin olunmuyor arkadaşlar. Bunu ben yaşadım, deneyimledim, test ettim ve sizlere bazı anekdotlar vereceğim, dipnotlar vereceğim. Bunları can kulağıyla dinlemenizi tavsiye ederim. Yani kripto para aslında hayatımıza 90'lı yıllarda girmişti. Banka kartları, kredi kartları, yani bunlardaki yaptığımız matematiksel işlemler kripto paranın başlangıcıydı. 2010 yıllarının başından itibaren iyice dünyaya yayılmaya başladı bu kripto para. Kripto parada da ben size şimdi blockchain nedir, kriptomoloji nedir bunlardan da bahsetmeyeceğim. Bunları her yerde okuyup görebilirsiniz, öğrenebilirsiniz. Kripto para yatırımına yaparken kesinlikle ve kesinlikle borç alarak, kredi çekerek, yastık altındaki altınınızı, dövizinizi bozdurarak girmeyin arkadaşlar. Bu yapılan en büyük hata da benim çevremde de var. Ailesinden borç alıyor, sonra kaybediyor ve gazetelerde de görmüşsünüz intihar vakaları vesaire böyle şeyler vardır. Yani şunu unutmayalım, kripto para piyasası bir takdirvalliye benzer arkadaşlar. İki ucunda oturan çocuğu düşünün. Birisi yukarı kalkınca diğeri aşağı iner. Diğeri aşağı inince öbürü yukarı çıkar. Yani %50-50 biri kazanırken diğeri kaybeder. Yani çevremizde ben kazanıyorum sen de kazan tavsiye ediyorum şeklindeki şeylere sakın kulak asmayın. Yani onun için borç çekerek, kredi alarak yatırım yapmayın. Yani ikinci tavsiyem ise uzun vadeli yatırımlar yapın. Kısa vadeli al sat al sat yaparak yani kar ediyormuş gibi görünseniz de aslında kaybedersiniz. Bunu test ederek gördüm, gören arkadaşlarımız da var. Yani örneğin 2017 yılında Bitcoin %20, %40 arasında değer kaybettiği dönemler oldu. Daha sonra aldığınız kripto paraların ne zaman satacağınıza karar verin. Hep siz kar etmeyin. Bırakın başkaları da kar etsin. Yani bir nokta koyun. Ben buraya kadar Kar ettiğim zaman satacağım diye. Yani sonsuza, hiçbir şey sonsuza kadar çıkmaz arkadaşlar. Bir yerden aşağı doğru döner grafikler. Onun için satış noktanızı belirleyin. Daha sonra panik satışı kesinlikle yapmayın. Aşağı doğru grafikler inmeye başladığı zaman aman kaybettim diye paniğe kapılarak anlık satışları yapmayın. Çünkü kripto paralar yukarı doğru da çıkabilir. Daha sonra her düşüş alım fırsatı yaratır. Fiyatlar kademeli olarak yani emirler girebilirsiniz. Yani her düşüş diyelim ki 10 dolardan aşağı düşüyor diyelim, örnek veriyorum yani. 9 dolara gelince bir miktar alın. 8 dolara düşünce bir miktar alın. 7 dolara düşünce bir miktar alın. Yani maliyetinizi orantılayın arkadaşlar. Yani Bitcoin grafikleri her zaman doğruyu söylemiyor. Çünkü anlık olumsuz haberler gelebiliyor dünyada. Onun için yukarı yönlü bir hareket oluyor. Olumsuz bir haber geliyor. Aşağı yönlü bir hareketler. Onun için kripto para piyasalarında grafikleri okumak çok zor arkadaşlar. Yani kâra geçtiğimiz zaman ise kademeli olarak satın. Az önce söyledim ya, belli bir yere gelince satış fiyatı koyun diye. Yani kademeli satışlar da koyabilirsiniz. Yani örneğin 10 dolar yatırım yaptınız varsayıyorum. 1 dolar kazandınız, 11 dolar. O 1 doları mesela çekebilirsiniz. Bitcoin ve altcoin alırken mümkün olduğu kadar piyasadaki yani birçok firma var. Türkiye'de de yani ben kendi işlemlerimi Binance'dan yapıyorum mesela. Bitexen var, bir sürü Paribu var. Bunun gibi BTC Türk vesaire bir sürü Stronggain alım satım yapılan firma, aracı firmalar var. Yani ben mesela 2011 yılında CoinTelec isimli bir firmaya girmiştim. Fakat bu firmaya girdiğim zaman firmanın kötü olduğunu bilmiyorduk. O zamanlar tabii ki bu kadar gelişmemişti. Dünya çapında da pek çok firma yoktu. İngiliz menşeli bu firmaya biz paramızı yatırdığımızda orada biz mining yapıyorduk. Kazı olayları vardı. Daha sonra hacklemeye başladılar siteyi. Bize uyarı mesajları attılar. Sitemizde işte hackliyorlar vesaire. Onun için bize dediler ki kripto cüzdanı size satalım 250 TL. Biz o zaman dedik ki hayır çok pahalı, almayalım vesaire. Ha, keşke alsaymışım şu anki kriptolarım şu an benim hacklendi. Birçok Bitcoin'im kayboldu. Şu an o zamanlar çok düşük fiyatta Bitcoin'ler ama şu an uçuk seviyede. O anki hacklenen Bitcoin'lerim şu an elimde olsa belki milyoner olmuştum. Onun için kalitesiz sitelerden, aracı kuruluşlardan kesinlikle ve kesinlikle alım satım yapmayın. Benim size önerim Binance'dan yapabilirsiniz. Kendim de şu an oradan yapıyorum. Altcoin'leri alırken de mümkün olduğu kadar tek bir yere yatırım yapmayın da yani farklı farklı altcoin'lerden satın alın. Yani Etherium alabilirsiniz, Solano alabilirsiniz. Yani Borsada Markowitz çeşitlemesi var. Aslında buraya tam uyarım bilmiyorum ama yani tüm yumurtaları tek sepete koymak diye bir tabir. Yani farklı farklı coinler alın. Yani tüm paranızı tek bir coin'e yatırmayın. Yani anlık düşüş yaşadığı zaman diğeri yukarı çıkabilir. Bir coin'iniz artarken diğeri azalabilir. Böylece yani karınız ve zararınız dengelenmiş olur. Yani satışlarda da yine kademeli satışlar verin. Çok anlık yani panik satış yapmayın. Onu daha önce belirtmiştim. Altcoin alırken mümkün olduğu kadar Bitcoin ve dolar üzerinden böyle alımlarınızı yapın. Daha farklı türlerde yani Tether var mesela. Öyle alımlar yapmayın. Paranızın hepsini yatırmayın arkadaşlar. Şöyle bir tabir var. Benim Profesör Doktor Emre Alkin'in güzel bir sözü var. Ben de çok beğenirim, kullanırım da. Bir aldığınız finansal enstrüman yükselince yani satacak kadar malınız, düştüğü zaman da alacak kadar nakdiniz olsun. Yani bunu kendinize felsefe edin arkadaşlar. Tüm paranızı ne dolara, ne dövize, ne bitcoin'e, ne borsaya hiçbir şeye yatırmayın. Arada böyle %25'lik paranızı nakit olarak cüzdanınızda, cebinizde bulundurduğunuz takdirde düştüğü zaman alacak kadar paranız olur. Çıktığı zaman da satacak kadar malınız olur. Herkese şimdiden çok teşekkür ederim. İyi günler. Hoşça kalın.